Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sahih. Çok
Son derece sahih bir Ve şifadır.
Ve şifadır.
Bakın.
Buyurun tavsiye edin için.
Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sahih. Çok
Son derece sahih bir Ve şifadır.
Ve şifadır.
Ve şifadır.
Deve sidiği. Bunu dile getirmek, bununla uğraşmak değil. Bunu imanına yerleştirmektir problem. Tamam mı? Bu adamlar hadise din diye bakıyorlar. Bu adamlar hadise vahiy diyorlar. Unutmayın. Şunu dese sorun yok. Ya Resulullah böyle bir şey söylemiş olabilir. Ama Resulullah da içinde doğduğu toplumun kültürünün bir insanıydı. Bunu kültürel bilgi olarak söylemiştir. Bunu ister kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Yani bunu Allah'ın Resulü alemlere rahmet Hazreti Muhammed olarak söylemedi. Abdullah oğlu Muhammed olarak söyledi değil misin? Yok. Yo, 63 yıldır mı? Ben de onu dün duydum vallahi. Bunu nasıl doktor yapmışlar dedim ya. Bunu nasıl, bu doktorayı kabul eden bu nadanları nasıl almışlar oraya dedim. Bu adamlar mı yetiştiriyorlar ilahiyatlarda dedim. Bunlar mı hocalık yapacaklar? Düşünebiliyor musunuz? 63 yıldır peygambermiş.
Hocam zamandan önce de
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani 40 yaşında peygamberlik geldi diye bangır bangır bağıran da sizsiniz. 63 yıldır peygamber. Vay be! Vay be! Ve Kur'an Şura suresinin 51. ayetinde ma kunte tedri mel kitab velel iman. Sen peygamberlikten önce kitap nedir, iman nedir bilmezdi diyecek. Siz 63 yıldır peygamber. Allah sizi bildiği gibi yapsın.